Evet, selamlar arkadaşlar. Bu yeni videomuzda 3080 bir karta bakacağız. Ürünümüz Galakuro RTX 3080 arkadaşlar. Müşteri şikayeti bakım sonrası tekrar görüntü gelmeme problemi. Şimdi kart aşırı derecede pisti. Hala biraz daha pis. Bu kartı genelde zaten yıkamak gerekecek. Kartı komple. Şimdi bizim yaptığımız tespitlerde F bölümü hatalı arkadaşlar, VRAM'ler. Ben etrafına baktım, herhangi bir kopuk parça bulamadım. Şimdi sizinle de birlikte bir kez daha test edelim. Şimdi ben bu kartımızı tekrar bir toplayayım. Bir test edelim. Ona göre devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, logları analiz ettik. F1 VRAM'imizde hata var. Bunu şimdi yenisiyle değiştireceğim ben. Bu 3080'lerde genel olarak çip arızaları da çıkabiliyor arkadaşlar. Hem çip hem VRAM aynı anda çıkabiliyor. Çipte genellikle reball yöntemiyle, yani BGA yöntemiyle çözebiliyoruz. Bunun da nedeni kartlar biraz büyük arkadaşlar. Esneme payları çok yüksek. Aşırı esniyorlar. O yüzden de çip bu şekilde soğuk lehime düşebiliyor. Ya da petlerden kaynaklı. Petler bir süre sonra çipin altına girmeye başlıyor ya da RAM'lerin altına girmeye başlıyor. Bu da ikinci kaynak olarak söyleyebilirim arıza yapmasındaki temel neden. Dediğim gibi genellikle aynı anda ikisi de çıkabiliyor. Hem RAM'i değiştiriyoruz hem de chipseti kalıplıyoruz. Şimdi bunda da yapacağım işlem kartı yıkayacağım. Kart çünkü aşırı pis şekilde. Ondan sonra RAM'imizi yenisiyle değiştireceğim. Chipsetimizi zaten tekrar takacağız. Sonra testlerini yapacağız. Bu işlemleri zaten artık çok çektiğimiz için tekrar video çekme gereği duymuyorum. O yüzden işlemler bittikten sonra tekrar bir test edeceğim kartı.